Neden başlatamıyor? Ve de bu bizim ne kadar zamanımız var bilmiyorum.
Şunu sormak istiyorum müsaadenizle efendim. Dilerseniz o konuya şöyle şimdi Birleşmiş Milletler'in kararını aslında siz değerlendirdiniz ama İslam İşbirliği Teşkilatı İcra Komitesi'nin de dün olağanüstü toplandığı bilgisini aldık ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ümmetin harekete geçmesi gerektiğini yine vurguladı ve keza Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da 22 ülkeyle yürüttüğü diplomasi trafiğinde Filistin için destek aradı.
Anlaşılmadı efendim.
İslam dünyasının tavrı ve politikalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu sormak istiyorum size.
Tabii ki efendim. Şunu söylememiz lazım. Bunu hakikaten ifade etmemiz lazım. Efendim gerçekten Türkiye burada başat bir rol oynadığını direkt temas ederek bu şekilde efendim gerçek bir şekilde bu harekete efendim yani yaptırım gücü yüksek olguya girmemiz lazım. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e karşı kınamalarla yetinmemeliyiz. Bunu her ifade ediyoruz. Saldırganlığı durduracak ve her üç cephede kesin sonuç sağlayacak siyasal, ekonomik ve askeri işbirliğine ilişkin bir eylem planını karara bağlamalıyız. Bu çok önemli ve de üzerinde antant kaldığımız bu amaçla Türkiye Cumhuriyeti efendim bir konferans toplamalı, hatta merkezi ülke konumuyla bu konferansa somut bir eylem planı koymalıdır. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Aynen şöyle, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile 2011'de imzaladığımız kıta sahanlığı sınırlandırma anlaşması gibi bir anlaşmayı Türkiye yapabilir. Neden? Çünkü Birleşmiş Milletler gözetiminde 2006'da iş başına gelen bir şu anda iktidar partisi konumunda bulunan Hamas örgütüyle bu anlaşma yapılabilir. Bakın şunu ifade etmek istiyorum. Bu anlaşma Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Birleşmiş Milletler üyesi olmamasına rağmen geçerlidir. Bu da geçerli olacaktır. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Dört parçalı Filistin, İsrail işgali ve saldırganlığı bütün vahşetiyle devam ederken Filistinliler fiilen dört parçaya ayrılan topraklarda yaşam mücadelesi veriyor. Bunun en güçlü, yani adeta bir milliyetçi İslam, biraz evvel sizin de çok veciz bir şekilde ifade ettiğiniz gibi bir ümmetvari İslam hareketleri sadece Hamas'ın 5 vilayetinde. Çünkü burası hiçbir şekilde İsrail toprağı olmamıştır ve bütün can çekişmelere rağmen 365 kilometre kare, adeta 365 gün gibi bu kadar toprak kalmıştır maalesef, mücadelesine devam etmektedir. Yani Hamas öylesine güzel bir durum mahkemesi yapmıştır ki, istihbarat durum mahkemesi yapmıştır ki buna karşı bütün bu olayları yaşayarak tedbir almıştır. Yani bakın bugün efendim Hamas tarafından İsrail topraklarına gönderilen Ayyaş 250 adını verdiğimiz bütün o füzeler manzumesi, bu füzeler malzemesi tek başına bu işi demir kubbeyi deldiğini, Iron Dome diye ifade ettiklerini, yani bir hava savunma sistemini deldiğini de göstermektedir.
Evet.
Yani ümmetin bir araya gelmesi için oldukça önemli olan Hamas'ın sinerjisi son derece önemlidir. Hamas bu sinerjiyi göstermiştir. Yani ve vermiş olduğu 3200'e yakın füze atmıştır. Ve bu füzeler Tel Aviv'in yakınlarına kadar düşmüştür. Lid kentine kadar düşmüştür. Efendim Netanyahu efendim sokağa çıkma yasağı ilan etmek mecburiyetinde kalmıştır. Yani bunu yalnız tabii bu İran'ın suskunluğu, gerçi İran bu biliyorsunuz füze yapımında efendim füzelerin bu bölgeye getirilmesinde çok önemli bir şey yapmıştır. Ama İran'ın sessizliği tabii ki bu düşündürücüdür. Biraz daha bunu ortaya koymamız lazım. Ama son derece güzel ve veciz bir şekilde ifade ettiğiniz gibi bu harekete efendim yorgunluğu morgunluğu efendim Suudi Arabistan'dan çıkan bir takım sözler var. Artık biz konusunda efendim gerek Hamas konusunda gerek Filistin konusunda son derece yorulduk ifadeleri bence değildir. Çok güzel bir şekilde ifade ettiğiniz gibi ümmet mantığı içerisinde buraya desteklemeliyiz. Ve de şunu söylüyorum, Netanyahu'nun özellikle Hamas'a ağır bir şekilde bedel ödeteceğimizi söylemiştim. Bunu yapıyoruz. Efendim ağır şekilde ödetmeye devam edeceğiz. Bütün insan hakları, biraz evvel ifade ettiğim gibi crimes against humanity, yani insanlığa karşı işlenen suçlardan çok önemli bir savaş suçudur. Efendim ama kendisi de kendi içerisinde biraz evvel ifade ettiğim gibi Gazze şeridine 4 kilometre mesafedeki yerleşimlere bir sonraki duyura kadar sığınaklarda kalma talimatı verilmiştir. Bakın önemlidir. Önemli bir şekilde açılır. Bu arada efendim bir Bir cümlede, bilmiyorum vaktiniz zannediyorum kısıtlı oldu. Efendim süratle efendim Batı medyasından aldığımız sözcükleri terk etmeliyiz. Yani şunun için söylüyorum. Bakın bugün İsrailli yerleşimci diyor. Nerede? Ne demektir İsrailli yerleşimci? Efendim bu settler kelimesinden tercüme eder. Yahu İsrailli yerleşimi niye bu kadar masum hale getirmekteyiz? İsrailli işgalcidir. İsrailli adeta Türkiye'de de kullanılan bir arazi mafyasıdır. Bir doğrudan doğruya gasp edicidir. Doğrudan doğruya ilhakçıdır. Doğrudan doğruya istilacıdır. Hala biz yerleşimci kelimelerini kullanmamız, özellikle medyada kullanmamız son derece düşündürücüdür. Ve hatırlayacaksınız efendim, çok da önemliydi.
Evet.
Bütün televizyon şeylerini ortaya koymuştu. Ne demişti? Yakup kendi komşusunun efendim Cerrah Mahallesi'ndeki evini işgal ederken söyledikleri, ben çalmayacaksam başkaları çalacak diye ortaya koyması son derece önemlidir. Bakın en son sözümü şöyle bitireyim müsaade ederseniz.
Hocam,
Efendim İsmail Haniye biliyorsunuz Hamas'ın siyasi büro başkanıdır.
evet.
Örgüt lideri değildir. Bunu ifade etmeye çalışıyorum. Katar'ın başkenti Doha'da düzenlenen bir Filistin'e destek etkinliğinde yakında yaptı. Bütün bu hareketler. Kıblemiz şunu söyledi. Kıblemiz, kimliğimiz, inancımız ve devrimlerimizin tetikleyici Mescid-i Aksa'ya el sürülmemesi konusunda defalarca uyardık. Mescid-i Aksa bütün ümmetin kırmızı çizgisidir diyerek sözü size bırakıyorum efendim.
Evet. Sayın Arslan, çok teşekkür ederiz efendim. Yayınımıza katıldığınız, sorularımızı cevapladığınız için kolaylıklar diliyoruz sizlere.
Teşekkür ediyorum efendim.